Arkadaşlar merhaba. Bugün köyden bana bir video geldi.
Yılandan korkuyor köpek.
Ee, Zeyna'mızın,
Aa, daha canlı, daha canlı.
Zeyna yavrumuzun yuvasına bulunduğu yere bir yılan girmiş.
Oo, iyi ki daha canlı. Aa, bu kendini döndürdü.
Ee, bizimkiler tesadüfen bu yılanı görmüşler tabi. Babam köpeğe bakmak için gittiğinde, çünkü o gün hiç ses çıkarmamış.
Oo, Allah'ım sen. Bu evimize girseydi biz ne yapardık?
Büyük ihtimal ilk kez gördüğü şey karşısında şaşkın, korkmuştur.
Zeyna korkuyor musun Zeyna? Zeyna hele bugün sesi çıkmıyor bu Zeyna'nın.
Ee, çünkü yılanı ilk kez görüyor tabi. <laughs> Ne olduğunu da bilmiyor.
Yılanı görmüş, yılan gelmiş buraya, korkusundan sesi bugün çıkmıyor.
Evet, babam da ee, tabii o şey ilk görüş şeyle öldürmek zorunda kalmış.
Abo iyi ki, iyi ki de bir şey yapmamış.
Ee, kürekle vurmuş. Ee, ondan sonra yani ilk kez evimizin bu kadar yakınına yılan geldi.
Tuh, Allah onu kahretsin. Nasıl bir yılandır Allah'ım yarabbim.
Zeyna şaşkın. Tabii biz Kayseri'ye döndük.
Kaç Zeyna kaç.
Biz şu anda şey yapamıyoruz.
Kaç Zeyna kaç.
Gidemiyoruz. İş güç tabii.
Huhuhuhuhuhu.
İnşallah gideceğiz.